Reincarnated, I was stargazing. Life goes on, I need all my babies.
Woke up looking for the broccoli. High key, keep a horn on me, that could my seat.
Eğer çamaşır suyu çamaşırdan yapılıyorsa bebek ya.
Baba şarkı yaptı, ülkeye salladı.
Vinicius. Гол! В очередной раз они отправляют мяч в сетку ворот. Соперник ничего не может поделать.
Evet, tedavinin üzerinden 48 saat geçti. Gerçekten hissiyatım çok iyi. Bugün deadlift yapacağım. Bayağı iyi hissediyorum.
Hüzünlüsün hocam demiş. Oğlum nasıl hüzünlü olmayayım ki? Nasıl hüzünlü olmayayım? Onu sikeyim.
Allah.
Siktir git ya.
Fistanı biçtim, dar geldi buraya.
Shakira, Shakironi, Lefrika, Afrika. Sono italiano, spaghetti.
Senin kollarında başlayan sabahlara.
Güne gözümden damlalar, sileni olmadı, geleni de duymadı.
Zengin mi olmak istiyorsun? Kaslanmak mı istiyorsun? Mutlu mu olmak istiyorsun? Salak mısın oğlum sen? Evde yatıp, asgari ücretli çalışıp, huzursuzluk verip bir şey olamazsın. Artık bazı şeyleri göz önüne alıp hayatını değiştirmen gerek. Kendine gel. Sen bu değilsin. Daha iyisini yaparsın, daha fazla kazanırsın, daha mutlu olursun. Çabalamak eldedir. Ama yatarak çabalayamazsın. Bunu bil. Aa!
Arkadaşlar birisi ayakkabısını unutmuş. Basma canım basma. Sahibi çıkar. Mecidiye'de arkadaşlar ayakkabıya bakın. Arkadaşlar ayakkabı düşüren var mı?
You make me this, bring me up, bring me down.
Bana kalan hatıran bile yalan.
Beni sinirlendir. Oğlum bak telefon. Lan bak krize girdim. Amına koyayım bak krize girdim, bak telefonu kıracağım ya.
Aslında hiç de fena değilmiş ya.
What is that wall?
That's three.
Ace, ace, ace.
One enemy remaining. Four down.
You hit him.
I'm out of here.
Ayda. Çok zor ya.
İnsan yalnız doğar da birini bittin elbet, bir anın anda bul yeter. Yüzün gülünce, güneş doğunca.
Bu bilgiyi duyunca çok şaşıracaksınız. Şu an 3. ligde bulunan Bursaspor son Şampiyonlar Ligi maçını Fenerbahçe'den daha yakın bir tarihte oynadı. 7 Aralık 2010'da Rangers'a karşı son Şampiyonlar Ligi maçını oynayan Bursaspor, Fenerbahçe ise en son 2008-2009 sezonunda katılım gösterdi.
Yanıyorum söndürelim mi?
Yavaş yavaş abi.
Treat me like white tees. Treat me like white tees.
Ama bu olmaz. Bu olmaz.
Like going for a little bit of a nice. So 12 to 3.
Ortasında forvetleri Şamak ve Gervinho'yu Afrika Kupası'na yollayan Arsenal'in 2 aylığına bir forvet oyuncusuna ihtiyacı vardı.
Ulan şu A101 kasiyerlerini en sonunda, dörtlü dondurulmuş pizza aldım, kasaya geldim, poşet ister misin dedi, yok meyve reyonundaki poşetten alacağım dedim, yalnız onlara meyve almayanlara veremiyoruz yasak dedi, pişmiş kelle gibi sırıtarak. İyi bir tane elma alıyorum dedi, tarttı elmayı 85 kuruş geldi, mal mal aşağılayıcı şekilde sırıtarak toplam 12 TL tuttu diyor, verdim parayı, aldım fişi, tam çıkacağım dedim ki elmayı iade etmek istiyorum, adamın yüzü düştü. İade sebebi ne dedi, son kozları oynuyor, elmanın rengini beğenmedim dedim, iade ettim aldım 85 kuruş, paşa paşa göğsümü gere gere çıktım, yedirir miyim lan ben o parayı size çocukları.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Ben seni kazanabilirdim Polat'ın Elif'ini kaybettiği bankta. Farkın var mı ki sürtükten? Çok
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım. Yaradana kurban olayım. Yaradana. Ya.
Kullanışlı arabaymış.
Önemli bir gelişme, Ferdi Kadıoğlu Brighton'da, Fenerbahçe bonuslarla birlikte 35 milyon euro kazanacak.
Hikayemizin başında demiştik. Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları anı.
Bir şeyi istediğin zaman, bunun bazı şeylerden vazgeçmen gerekir. Her tercih bir vazgeçiştir.
Hani büklüm büklüm boynumda, hani paramparça.
Yani çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum. Gidip geliyorum. Onun için aslında bu konuda
Susma hakkını.
Susma hakkımı kullanayım.
Ben babamın yanına gidiyorum. <laughs> Çünkü bunu çok özledim. Umarım rüyama da gelirsin. Ben senin yanına geliyorum. Baba geliyorum. <laughs> 1348 Hüseyin Kalyoncu. <laughs> Ve babamın yanındayım. <laughs> Baba merhaba. Özledin mi sen kızını? Özledin değil mi?
Christian Baroni. Allah'ım direkten dönüyor. Geldi Pelkas. Pelkas vurdu Trump. Şut ve gol!
Hayır dedi hakem. Eli havada.
Hadi Emre. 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 Bizim için saldır Fenerbahçe hadi. Bonucci. Bonucci de kaçırdı. Bonucci de kaçırdı. Ve bitti. Yükseldi Cenk içeride. Cenk! Ne direk, ikinci direk. Olacak iş değil.
Ama bana dokunma, yaklaşma, gelme, inanmam kanarım. Sonra öylece bu koca aşkla ortalarda kalırım. Ya yalan, bu aşktan ötesi ya yalan.